Bu dolunay bir rastlantı değil. Enerjiler yükseliyor, yüzleşmeler kaçınılmaz. Şimdi bırakma ve yenilenme zamanı. Koç. Bazen güçlü olmak, durmak ve hissetmeyi göze almaktır. Bu dolunay seni yavaşlamaya ve içsel savaşlarını şefkatle görmeye davet ediyor. Harekete geçmeden önce içsel yönünü dinle. Niyet, yavaşladıkça güçleniyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Boğa. Güvende hissetmek harika ama büyüme konfor alanının dışında başlar. Bu dolunay, tuttuğun şeyleri sorgulaman için geldi. Hangi alışkanlık sana artık hizmet etmiyor? Niyet, bıraktıkça hafifliyorum, hafifledikçe büyüyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? İkizler. Zihnindeki sesleri susturmak kolay değil. Ama kalbinin sesi artık duyulmak istiyor. Dolunay, seni içsel sessizlikle buluşturmaya çağırıyor. Cevap dışarıda değil, içinde. Niyet, sessizlikte sezgilerimle buluşuyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Yengeç. Geçmişin yüklerini taşımak seni yordu. Bu dolunayla birlikte affetmeyi seç, hem kendini hem başkalarını. Şifanın yolu duygularını serbest bırakmaktan geçiyor. Niyet, geçmişi sevgiyle serbest bırakıyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Aslan. Kendini göstermekten korkma ama maske takmadan. Bu dolunay sana içten ve kırılgan olmanın da bir cesaret olduğunu hatırlatıyor. Kalbinle parla. Niyet, ışığımı maskesizce yansıtıyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Başak. Mükemmel olmaya çalışmaktan vazgeç. Her şey olması gerektiği gibi. Bu dolunay sana teslimiyetin gerçek şifayı getireceğini fısıldıyor. Niyet, kontrolü bırakıyor. Evrene güveniyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Terazi. Denge ararken kendini kaybetmiş olabilirsin. Bu dolunay önceliği kendine verme zamanın geldiğini söylüyor. Unutma, sen doluysan başkalarına da ışık olursun. Niyet, kendime verdiğim değerle dengeyi kuruyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Akrep. Derinlerde sakladığın her şey şimdi yüzeye çıkıyor. Korkma, bu bir arınma. Bu dolunayla karanlığını sevgiyle kucakla, orada büyük bir dönüşüm var. Niyet, kendimin her halini sevgiyle kabul ediyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Yay. Ruhun yeni yollara aç olmak istiyor ama zihnin seni tutuyor olabilir. Bu dolunay sana artık harekete geç diyor. Cesaretin senin en doğal halin. Niyet, adım atıyorum, evren beni destekliyor. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Oğlak. Sorumluluklarının ağırlığı seni sıkıştırmış olabilir. Bu dolunay biraz durmanı ve sadece ben ne istiyorum diye sormanı istiyor. Ruhun da dinlenmeye ihtiyaç duyar. Niyet, kendime alan açtıkça güçleniyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle.
Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Kova. Fikirlerin çok güçlü ama kalbin de konuşmak istiyor. Bu dolunay seni zihinden kalbe geçmeye çağırıyor. Gerçek bağlantı düşüncede değil duygudadır. Niyet, zihnimin ötesindeki sesi dinliyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Balık. Sezgilerin çok güçlü ama sınırların da net olmalı. Bu dolunay başkalarının enerjisinden arınman için mükemmel bir zaman. Kendi alanını korumak kendini sevmektir. Niyet, kendimi korudukça daha fazla ışık saçıyorum. Yoruma burcunu yaz ve bu mesajı sabitle. Bu dolunayda en çok hangi cümle sana dokundu? Tüm burçlara, unutma, her bırakış bir özgürleşmedir. Ve sen bırakmaya hazırsan, evren de seni taşımaya hazır.